İstanbul Güngören'de 900 ev kentsel dönüşüm nedeniyle evlerini terk etmek istedi. Karara uymayanların elektrik ve suları kesildi. Duruma tepki gösteren ev sahiplerine polis biber gazıyla müdahale etti.
Görüntüler İstanbul Güngören'in Tozkoparan ilçesinden. Kentsel dönüşüm mağdurlarına polis sert müdahalede bulundu. Toplanan kalabalığı biber gazı kullanarak dağıtmaya çalıştı. Tebligat yapıldıktan sonra çok sayıda evin elektrik ve suyu kesildi. Aileler mum yakarak evlerinde oturmaya devam ediyor. Su ihtiyaçlarını ise taşımayla sağlayabiliyor.
Böyle bir şey var mı ya? Bunları niye görmüyorlar? O milletvekilleri o koltuklardan kalksın, insinler, buraya gelsinler, buraya. Buraya. Ben gitmiyorum. Kesin elektriğimi de kesin, suyumu da kesin. Gelsin dozerle üzerime yıksın bu evi.
Evlerin bir kısmında hasta insanlar da kalıyor. Onlardan birisi de Özlem Şener'in annesi. 12 yıl önce felç geçirmiş, %85 engelli. Ancak evlerinde ne elektrik ne de suları var.
Biz terörist değiliz. Biz suçlu değiliz. Biz burada kadın, çoluk, çocuk gözümüzün yaşına bakmadan bizlere çok kötü bir trajedi yaşattılar. Zulm yaptılar. Yani biz İsrail'in Filistin'e yapılan zulmü gördük.
Ev sahipleri bekleyişinin 4. gününde de Barış Parkı'ndaydı. Hukuki süreç devam ederken evlerin boşaltılmasına tepki gösterdiler.
Savcının mütalası bizim lehimize. Burada gerçekten mağduriyet olduktan sonra mı karar vereceksiniz?